YaşamaDair programından herkese merhaba.
Hepinize tekrar merhaba.
Bugün e, yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün boşanmanın psikolojisini konuşacağız değerli izleyiciler. Bildiğiniz gibi işte boşanma psikolojisi aslında çok boyutlu bir kavram. E, çiftler bir arada yaşamanın getirdiği uyumsuzluklar ve çatışmalar nedeniyle ani bir karar alıyor ve bu kararlarda e, boşanmayla sonuçlanabiliyor ya da boşanma sürecine itebiliyor çiftleri. Bugün bunu konuşacağız değil mi hocam?
Evet, evet. Çok da soru da gelir hep bu konudan.
Şimdi evet hocam, bir son günlerinde gerçekten konuşulan konuları arasında aslında önemli de bir konu.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bugün istedik ki bu konuyu sizinle birlikte bir değerlendirelim. Şimdi boşanmanın psikolojisi nedir hocam?
Ee, şimdi aslında adı üstünde Özlem, bir süreci temsil ediyor.
Evet.
Boşanma bir karar, bir süreç. Ee, ama biz hiç şöyle bir tanımlama kullanmıyoruz. Flörtün psikolojisi, evlenmenin psikolojisi.
Evet.
Ama boşanma söz konusu olduğunda e, burada bunun bir e, psikolojik etkileri üzerine zaman zaman konuştuğumuz, yazdığımız, çizdiğimiz, okuduğumuz bir e, duruma dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Çünkü boşanmaya yüklediğimiz herhalde anlamla ilgili biraz. Yani evlilik, flört, e, birliktelik, sevgililik, bunlarla ilgili böyle bir olumsuz tanımlamamız yokken boşanma genellikle bizim için bir olumsuzluğu ifade eden bir tanımlama oluyor sanırım.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bunun psikolojik etkileri üzerine konuşmak gerekiyor.
Peki hocam, boşanma e, sürecinde yaşanabilecek bir takım sorunlar var.
Evet.
Hani o sorunlar nelerdir? Bu da çok önemli çünkü.
Bir kere sürecin tamamını birlikte değerlendirmek lazım Özlem.
Hı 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 hı.
O sürece kadar nasıl geldi, evlilik ilişkisi nasıldı, çocuklar var mı bu süreç içerisinde?
Hı hı.
Pek çok kritere bakarak bir değerlendirme yapmak gerekli.
Hı hı.
Ama burada temelde kararın alınma süreci çok önemli oluyor, etkili oluyor.
Evet.
Yani bir boşanma süreci, mesela anlaşmalı boşanma ile çekişmeli boşanma, sen de biliyorsun ki birbirinden tamamen farklı bir süreçte işliyor.
Hı hı.
Demek ki çiftin buraya nasıl baktığı, nasıl bir karar aldığı ve süreci nasıl yönettiğiyle ilgili tamamen.
Hı hı.
Yani standart bir formülümüz yok elimde, elimizde.
Hı hı.
Bir boşanma süreci başladı, işte dava açıldı, sonrası şöyle oldu gibi bir standart prosedürümüz yok.
Hı hı.
Bu yaşayan kişilere göre tamamen farklılıklar gösteriyor.
Evet. Bir de hocam şöyle bir şey var aslında. Şimdi boşanma sürecine gelene kadar zaten e, hani biraz daha aslında bir karar verilebiliyor.
Hı hı.
Artık bir sürece girdikten sonra da hani çatışmanın getirdiği sağlıksız boyutları, hani bunlar da var sonuç itibariyle, ama bir şey kabullendikten sonra o süreci ne kadar aslında e, rahat atlatabilirsek ya da ne kadar çözüm odaklı yaklaşabilirsek o sancıyı belki biraz daha aza indirmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu evrede e, hani depresyon, anksiyete, stres ya da düşük bir özgüven, bunları hep görüyoruz boşanma süreçlerinde.
Evet. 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 Evet.
Çünkü bu zamana kadar hani kolay, siz de söylediniz, kolay gelinmiyor. Aşama aşama bir karar alınıyor. Evet, tabii ki her evliliklerin başında mutlu bir başlangıçlar oluyor ama sonucunu kimse öngöremiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreçten sonra da artık yeni bir hayat başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu, e, kimine göre belki çok mutlu bir hayat, kimine göre de gerçekten istemeyerek verilen bir kararın neticesi olabiliyor. Bu süreçten sonra böyle bir şey oldu ve bitti. Artık kadın ve erkeğin rolleri değişiyor hocam.
Evet.
Maalesef toplumumuzda da, e, kadınlara her zaman bakış açısı daha farklı oluyor boşandıktan sonra.
Hı hı. Hı
Hani bu rolleri de konuşabiliriz. Yani kadın ve erkek bu süreçte nasıl bir, e, ya da onlara düşen pay nedir bu süreçte?
hı. Ee, şimdi bir kere rutinlerimiz değişiyor.
Evet.
Yani gündelik hayatı düşünelim. Hepimiz için bir rutin var. Ee, bizler de bir evlilik sürdürüyoruz.
Hı hı.
Onun içerisinde bir rutini devam ettiriyoruz. Hep alışkanlık diye tanımlıyor insanlar. Alışkanlıklarım var. Yani boşanmak, yolunda gitmeyen bir ilişki var. Diyorum ki ne oluyor?
Evet.
Sizi bu ilişkinin içerisinde tutan şey ne? E, alıştım, alışkanlıklarım var e, ve bunlardan vazgeçemiyorum diyor genellikle insanlar.
Hı hı. Evet.
İşte o alışkanlıklar neler ve bunlar değiştiğinde ne olacak size? E, oraları bir tekrar gözden geçirmek gerekli.
Hı hı.
Ben de diyorum ki evet, bu, örneklendiriyorum, on iki on üç yıllık bir evlilik. Bu alışkanlık nasıl oluştu? on üç yılda oluştu. Bunu bir günde değiştirebilir miyiz?
Evet.
Mümkün değil. Yarın sabah uyandığınızda bambaşka alışkanlıklar edinmiş olarak kalkmayacaksınız.
Hı hı.
Ama tekrar bir hayat düzeni elbette ki sağlayabilirsiniz.
Evet.
Yani bu bir boşanmama nedeni olamaz. Alışkanlıkları sürdürüyorum ya da alışkanlıklardan vazgeçemiyorum.
Hı hı.
Çünkü o alışkanlıkları da siz edindiniz. Yenilerini de siz yine hayatınıza katabilirsiniz. Kaygıyı oluşturan temel şeylerden bir tanesi bu oluyor. Günlük rutinim bozulacak. Hayatı nasıl sürdüreceğim?
Hı hı.
İşte bu görev dağılımı vardı aramızda. Artık işte çocukların sorumluluğunun tümünü ben mi üstleneceğim?
Evet.
Bunların hepsi çok önemli aslında, kaygı nedenlerini oluşturuyor.
Hı hı. Evet. Bir de hocam çocuk konusunda da hani çok belki girmek istemiyorum ama tabii burada da çiftlerden en çok duyduğumuz, e, sonuçlardan bir tanesi çocuk için bu evliliği sürdürüyorum.
Hı hı. Hı, sürdürüyorum. Evet.
Şimdi, e, bir yuvada çocuk varsa, e, sürekli bir kaosun, çatışmanın içerisindeyse, e, bur-, burada ne kadar sağlıklı bir iletişimden söz edebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, hep gelenlerde işte çocuktan dolayı süreci uzatıyorum ve kararsız kalıyorum.
Hı hı. Hı.
Ya çocuğumu vebalini alırsam ileriki yıllarda neden ayrıldın diye beni suçlarsa ben ne yapacağım?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, çok doğru söyledin. Yani bir ilişki yolunda gitmiyor, görüyor insanlar bunu.
Evet.
Ee, ihtiyaçlarını karşılamıyor, farkındalar. Ama niye sü- sürüyor sorusunun az önce söylediğim gibi iki temel nedeni var.
Hı hı. Hı hı.
Birini sen söyledin, çünkü çocuklar var.
Evet.
Yani çocuklar, hatta tanımlama şu oluyor, çocuklar annesiz babasız kalsın istemiyorum diyorlar.
Hı hı.
Ee, ben de diyorum ki boşanma hiçbir çocuğu annesiz ya da babasız bırakmaz.
Hı hı.
Hayatta olduğunuz sürece siz onun annesisiniz, babasısınız. Yani sadece biten burada karı koca rolüdür. Anne baba rolü yaşam boyu devam eder.
Evet.
Ee, burayı kabul etmek çok önemli.
Hı hı.
Yani ben burada anne baba kimliğimi bırakmıyorum. Sadece karı koca rolünü artık sürdürmüyorum. Çocukları açıklarken de bunu böyle açıklamak çok onlar açısından da anlamlı oluyor. Daha güven verici oluyor.
Hı hı.
Yani biz senin annen baban olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sadece biten şey artık biz karı koca değiliz. Ama bunu böyle söyleyebilmek için böyle hissedebilmek, böyle içselleştirmiş olmak gerekli.
Hocam bir de burada tabii ki bir iletişim dili çok önemli. Şimdi bu sancılı süreçte şu haberlerde o kadar çok görüyoruz ki, e, cinayetle sonuçlanan ya da çocuklarıyla oturup konuşurken anne babalar hep birbirini suçluyor.
Hı hı. Hı. Evet.
İşte bak çocuğum, işte baban yüzünden ayrıldık ya da babası diyor ki annen hasta, annenin yüzünden ayrıldık, biz bu sürece girdik.
Evet. Evet. Babanın yüzünden. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi çocuğa artık o kadar çok bir görev yüklüyoruz ki ve sorumluluk.
Evet.
E, bu sefer de çocuk ne oluyor? Bir, e, dengesizlik sürecine giriyor, bir kaos ortamı yaşıyor.
Evet. Hatta suçlu hissediyor kendini.
Evet, belki de diyor benim yüzümden annem babam ayrıldı, ben onları üzdüm.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi, e, bu çocuğa bu görevleri yüklemektense ben hep söylüyorum hani, e, tabii ki kolay bir süreç değil.
Hı hı. Hı hı.
Şüphesiz bizi izleyen belki değerli izleyicilerimiz bu süreçte olan insanlar da vardır.
Evet.
Hani bu süreci diyorum ne kadar sağlıklı atlatılırsa, belli ki güzel başlayan bir şey var ama artık zor bir sürece girilmiş.
Hı hı.
Hani bu süreçte artık, e, demek ki iki kişi de birbirine acı çektiriyorsa belki öbür hayatında daha farklı olacak ya da, e, pişmanlığını daha sonra anlayacak ya da kendi seçtiği hayat yolculuğunu devam ettirebilecek.
Hı.
Ama çocuklara gerçekten değerli izleyiciler bir rol üstlendirmek ya da bir, e, değil mi hocam, kötü konuşmak.
Hı hı. Yani onlar evet suçlu hissediyor bir kere çocuklar.
Evet, bu çok sağlıksız oluyor hocam sonra.
Hı hı, evet. Yani annesi babası ayrılmış ve bu benim yüzümden oldu.
Hı hı.
Az önce söylediğin gibi keşke daha az yaramazlık yapsaydım. Keşke okulda başarılı olsaydım.
Evet, evet.
Bunları belki engelleyebilirdim gibi.
Hı hı.
Yani bir yaşamın sorumluluğunu çocuklara yüklememek gerekli. Çünkü her kararda olduğu gibi boşanmak da bir yaşam sorumluluğu almaktır.
Kesinlikle.
Hep derler ki ya pişman olursam. E ama hayat böyle bir şey değil mi?
Evet.
Yani yetişkin olmak bunu beraberinde getirmez mi?
Kesinlikle hocam.
E, bir karar verirsiniz. E, diğer seçeneklerde belki daha mutlu olacaktınız ama asla oraya dönüp onu test etme şansımız olmaz.
Hı hı.
Bu kararın sonuçları neyse artık biz bunlarla baş etmeyi öğreniriz.
Evet.
Yani keşkelerimiz elbette ki olabilir ama unutmayın ki o keşkelerle baş edebilecek bir gücünüz var.
Hı hı.
Onu aktive edeceksiniz.
Değil mi hocam?
Hı hı.
Ee, ben hep şöyle söylüyorum. Bu süreçte zaten, e, eğer bu kadar kaygılı ya da işte keşkeleri yapmamak için o zaman son raddeye gelene kadar ki kendimizdeki bir durup bir bakmak lazım aslında.
Hı. Hı. Hı hı.
Şimdi bizim insanoğlumuzda maalesef bu toplumumuzda da hepimizde var hocam. E, biz kendimizde gö-, evet bir hata görüyoruz ama, e, kendimi yorana kadar ben bu hatamı hata olarak adlandırmıyorum.
Evet. Evet.
Karşıdaki insan ne kadar bana dese ki evet senin bu davranışın beni gerçekten bak üzüyor. Durup düşünmek yerine o eşlerden biri hala zorluyor. Hayır şu anda diyor o davranış beni rahatsız etmiyor ki. Edene kadar devam edelim.
Evet.
Ama aslında karşı tarafı bitiriyor o süreç.
Hı hı.
Dolayısıyla işte bu süreçten sonra, e, sancılı bir süreç başlıyor ama, e, ne kadar kolay atlatılırsa ve dediğiniz gibi anne babalık bitmiyor, karı koca görevi bitiyor ama orada da sağlıklı bir ilişki kurulursa çocuğa en azından o sağlıklı ilişkiyi empoze etmek çok da zor olmaz ama hocam dediğimiz gibi inşallah e, bu süreçler kolay atlatılır?
Evet. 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 Burada anne babanın, eee, nasıl baktığı, süreci nasıl yönettiği çok önemli.
Evet.
Eğer ki, eee, diyorsa ki ah zavallı çocuğum yazık oldu, işte bunlar biz boşandık gibi bakıyorsa çocuk da öyle yaşıyor Özlemciğim süreci.
Hı hı. Evet, evet.
Yazık bana diyor, zavallı ben diyor.
Evet.
Ama siz diyorsanız ki evlilik gibi boşanmak da doğal bir süreç, hayatın akışı içerisinde var.
Hı hı.
Evet zorlukları olacak. Evet alışkanlıklarınız değişecek, bazı rutinleriniz değişecek ama bunlara da bir, e, alışma süreci, bir oryantasyon süreci var ve bunu atlattığım zaman ben de keyifli bir hayat süreceğim, çocuğum da keyifli bir hayat sürecek diyorsanız çocuk da öyle yaşıyor.
Hı hı. Evet.
Yani siz nasıl bakıyorsanız bu sürece aslında çocuklar da aynı şeyi yaşıyorlar.
Hı hı. Değil mi hocam?
Hı hı.
Bir de hocam bir başka boyutu ele alacak olursak genelde bunu da çok görüyoruz. Çiftler boşandıktan sonra artık yeni bir hayat başlıyor. Bu hayattan sonra insanların hayatına işte birini alma süreci, başkasıyla bir şey paylaşma süreci elbette olacaktır.
Hı hı.
İşte burada, e, bu süreç sağlıklı olmadığı için, öfkeler bitmediği için bu sefer biz diyoruz ki kabullenememe süreci başlıyor.
Evet.
Nasıl başkasıyla birlikte olur?
Hı.
Ya da nasıl evlilik kararı alır? Tabii ki elbette eğer duygu yükünüz bitmeden bu boşanma gerçekleşmişse tabii ki o duygunun bitmesi biraz zaman alacak. Depresyonla bahsetmiştik programımızın başında. İşte anksiyetelerle bunu aşmaya çalışacağız.
Hı hı.
Ama aşamayan insanlarda maalesef bugün baktığımızda cinayetle sonuçlanıyor. Ya da işte her gün takip ediyor kişiyi.
Hı hı.
Sen işte başkasıyla olamazsın, bana yar olmadın.
Evet.
Peki yar olana kadar diyoruz, o evlilik içerisinde neden yarinin kıymetini bilmedin?
Hı hı. Hı hı.
Yani hocam insanlara baktığımızda neden bu şekilde kendimizi anlamlandıramıyoruz? Sürekli bir şey bittiği zaman harekete geçme isteğimiz oluyor.
Hımm. Hı hı. Yani bu hep işte kaçan kovalanır gibi bir, eee, şeyimiz var, özdeyişimiz var.
Evet.
Yani bunlara bakarsak, eee, bunlar çerçevesinde hareket ediyoruz.
Hı hı.
Bunlar bir şey öğretiyor. Yani biz kaybettiklerimizi daha değerli buluyoruz genellikle yaşamda.
Evet, evet hocam.
Eee, ama burada başa döneceğim işte Özden. Kararın verilme süreci çok sağlıklı olmayınca sonrası da çok sağlıklı gelmiyor.
Hı hı.
Yani burada bir karar verdiyseniz eğer, e, bu karar süreci de çok kolay olmuyor yalnız benim gördüklerimden.
Hı hı.
E, genellikle geri dönüşleri, tekrarları, e, biz boşan, hatta dava açıp mahkeme salonuna kadar gidip geri dönen pek çok çift oluyor.
Hı hı. Evet, evet.
Yani gittik oraya, yapamayacağımızı anladık. E, o zaman demek ki karar doğru verilmedi, sağlıklı şekilde verilmedi oraya kadar gidip geri döndüyseniz eğer.
Hı hı. Evet, evet.
E, işte orada tekrar bu, e, belki bir destek almak, yani bunu profesyonel bir destek alarak bu kararı, e, verebilir olmak, bunları düşünebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani mutlaka, e, eğer içinden çıkamıyorsanız, çıkamadıysanız bir nedeni vardır orada kalışınızın, bunun içinden çıkamayışınızın.
Evet.
E, o zaman burada bir profesyonel bir destek almak, üçüncü bir gözle olayı bir tekrar değerlendirmek, e, işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Değil mi hocam?
Hı hı.
Peki son olarak da sanıyorum programımızın da sonlarına geldik. E, boşanma sürecinde kadın psikolojisini ve erkek psikolojisini hocam birkaç böyle maddeyle özetlemek gerekirse o süreçte, çünkü kadınlar ve erkekler farklı duygulara sahip olduğu için Eee, o süreçleri atlatmaları biraz, ııı, zaman alabiliyor ama her ikisinde de durum nasıl, ııı, işliyor?
Hmm. Hı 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 hı. Şimdi burada farklı olmasının nedeni kadına ve erkeğe yüklenen, e, sorumluluklar ve rollerin farklı olması.
Hı hı. Evet.
Yani boşanan bir kadın için, e, en temel kaygı ekonomik kaygılar.
Hı hı.
Acaba sürdürebilecek miyim? Pek çok kişiden duymuşumdur ben bunu.
Evet.
Nasıl yetiştireceğim, nasıl yapacağım gibi.
Hı hı.
E, birbirlerine güvenmiyorlar galiba.
Evet.
E, yani evlilik birliği içerisinde nasıl sürüyordu o ekonomik kısım?
Hı hı.
İşte bir şekilde iki taraf birbirini, e, destekleyerek götürüyordu. Ayrıldıktan sonra da eğer çocuklar da varsa işte o süreçte yine, e, birbirine karşı bir güven duyuyor olması.
Evet.
Yani ne olursa olsun işte eşim beni bu konuda destekler. Ne olursa olsun eşim benim, e, eski eşim ya da, e, burada yanımda oluru hissediyor olması.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O güveni yaşıyor olmaları lazım. Ama, e, o farklılık dediğin şey işte yüklenen roller, bakış açısı, ondan sonrasıyla ilgili gelen şeyler.
Evet. Hı hı.
E, oralar, e, çok genel geçer doğrular ama, e, bunların pek çoğu hayatla örtüşmüyor. Artık hele son dönemde belki senin benim, e, annelerimiz için, e, böyle şeyler, kaygılar daha gerçekti.
Hı hı. Tabii.
Çünkü bir işleri yoktu. E, boşanma kararı aldıklarında gerçekten hayatın içerisinde kaybolabilirlerdi.
Hı hı.
Ama bugün bakıyorum, e, çok, e, ekonomik olarak güçlü kadınlar da aynı kaygıyı yaşıyorlar.
Evet. Evet hocam.
İşte bunlar geçmişten getirdiğimiz öğretilerle geliyor ama gerçek değiller. Rasyonel bakmak lazım.
Bir de hocam genelde, eee, güvensizlik de söz konusu oluyor. Hani bu süreçte kendine güvenilmiyor çünkü artık, eee, hayatın insanıyla hani bir hayat kurmuşsun ve o insana belki güveniyorsun o noktada ve biliyorsunuz hani iyi günde insanlar iyi olur ama kötü günde maalesef değişebilirler.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
O zaman diyor ki o paylaştığın işte belirli bir yıl bitiyor ve bundan sonra bana mı güvendin? Hadi bakalım hayatına nasıl bakıyorsan bak.
Hı.
İşte bu süreçte hocam insanların toparlanması gerçekten, eee, uzun zamanlar alabiliyor.
Ama o zaman nereye döndük yine? Karar aşamasına döndük.
Evet.
Ee, yani sağlıklı bir süreç yönettiyseniz artık birbirinize karşı öfkenizin kalmadığını, e, birbirinize karşı duygularınızın daha soğuduğunu hissediyorsanız bunlar yaşanmıyor zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Yani eğer hadi bakalım ne yapacaksın şimdi gör bakalım diyorsanız zaten orada bitmemiş bazı şeyler var ki bunu söylüyorsunuz.
Değil mi? Öfke araya girdiği zaman da zaten kırgınlıklar daha da fazla ilerleyebiliyor.
Hmm, artıyor.
Umarız bu süreci, eee, böyle bir karar alan insanlar daha sağlıklı, alırlar hocam.
Hı hı.
En azından her iki taraf için de çocuk varsa ya da yoksa, yani, eee, tabii ki bu uzun zaman alacak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Herkes her an düzelmeyecek, bu bir süreç.
Evet.
Eee, umuyoruz herkes için, eee, kendine hak eden ya da kendine yakışır bir hayat kurulabilir diye düşünüyorum hocam.
Umarım öyle olur.
Umarım. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Umarım. Evet, güzel bir söyleşi oldu. Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık sizin de.
Senin de öyle.
Efendim YaşamaDair programının bugün de sonuna geldik. Yine güzel bölümlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.